Bilemiyor zaten.
Bir başka ayette Allah buyuruyor ki, kurbanlarınız yerine ulaşıncaya kadar saçlarınızı tıraş etmeyin diyor. Yani bizden Allah dik duruş sergilememizi istiyor. Misyonumuzdan, davamızdan vazgeçmememizi istiyor. Biliyorsunuz Musa'nın kavmi Mısır'dan çıktıktan sonra yoldan çıktılar. Hem bir defa da değil, birkaç defa. Musa onlarla ısrarla uğraştı. Tekrar onları yola getirdi. Ama kalpleriniz yine katılaştı diyor Allah. Gelgitler yaşadı. Şimdi bizim hayatımızda da gelgitler vardır. Mutlaka. Ama biz bu gelgitleri düzelterek, sağlamlaştırarak önümüzü görmemiz lazım. Şimdi gerçeklerle yüzleştiğin zaman insana biraz huzursuzluk veriyor. Mutsuz ediyor. Ne yani diyorsun? Şimdi ben Kur'an okuyarak cehenneme mi gideceğim? Evet. Gideceğiz tabii. Kur'an okuyarak da cehenneme gidilir. İstediğin kadar oku. Papazlar da okuyor Kur'an. Oryantalistler de okuyor Kur'an. Asıl olan onu okuduktan sonra ya Musa gibi gereğini yaparsın ya da Kur'an okuyor okuyor cehenneme gidersin. İşte onlardan olmamak için bu gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor. Nerelerde hata yapıyoruz? Eksiklerimiz nedir? Nerede adım atmamız gerekiyor? Bu her insanda farklı farklı olabilir. Mesela müminler müminlerin velisidir diyor. Sakın kafirleri veli edinmeyin diyor Allah. Şimdi Musa'nın yanında olup da birisi, ya ben Firavun'un şu hareketlerini çok seviyorum ya. Onun yanında şu yönetici var ya, bu harika. Ben bundan dolayı onu destekliyorum diyebilir mi? Diyemezsin. Ortada bir mücadele var. Senin görevin Firavun'a güzellemeler düzmek değil. Senin görevin Firavun'un rejiminin yerine vahyin rejimini getirmek. Görevin bu. O zaman görevini yapacaksın. Eften püften şeylerle uğraşmayacaksın. Maalesef Müslümanların vahye uygun bir kurma gibi bir dertleri yok. Veya ben Müslümanım diye. Böyle bir derdi yoksa bir insanın, o zaman o kişi ya vahyi anlamamıştır ya da bilerek kayış atıyordur. İkisinden birisidir yani. Anlamadıysa anlar hale gelmesi lazım. Sorgulamaya devam etmesi lazım. Anladığı halde yapmıyorsa o zaman Allah korusun insan dinden çıkar.
O bakımdan inşallah biz Musa ve yanındakiler gibi oluruz. İsa ve ona sahip çıkan havariler gibi oluruz. İbrahim'in İsmail'i gibi oluruz. Ve böylece imtihanımızı düzgün bir şekilde tamamlamış oluruz.
İnşallah.
Abi burada şunu da ilave edelim. Allah Mescid-i Haram'a müşrikleri sokmayın diyor. Dolayısıyla bugün birkaç yerde bu son bir haftadır bazı ortamlarda tabii uyduruk din ehli kitabın müdavimleriyle yaptığımız sohbetlerde bunu ısrarla dile getiriyor. Mescid-i Haram nedir? Oraya müşrikleri sokmamak ne demek oluyor? Bu çok önemli. Yani gidip de müşriği, dinsizi, imansızı, putperesti seçip meclise sokamazsın. Meclise soktuğun kişinin ehli kitap olmaması için de özen göstereceksin. Bizden bile olsa ona sen girip ne yapacaksın oraya arkadaş? Sen Allah'ın şu ayetlerinden haberin var mı? Sen bu ayetlerin devleti inşasında etkin rol oynayacak mısın? Bunu mutlaka sormak, sorgulamak zorundayız. Bunu yapmıyorsak orada bir kısım işte bize park yaptı, bize şu projeyi yaptı, o projeyi yaptı. Onun için sırf bunlarla yetinmemek lazım.
Evet. Peki arkadaşlar, başka söz söylemek isteyen var mı? Yoksa çünkü saatimiz epey.
Oldu, oldu.
Peki. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam edelim.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler size.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.